Evet, bugün Kasım'ın on dördü. Kirli olan ceylanla kirli olmayan ceylan bakalım. Bir varmış bir yokmuş, ormanda avlanan bir tane çita varmış. Bu çita ceylanları avlamayı çok seviyormuş. Onları avlayıp yiyormuş. Ormanın içerisindeki ceylanlar da bunu çok ama çok iyi biliyorlarmış. Ceylanların bir tanesi hiç ama hiç yıkanmayı sevmezmiş. Nehre gidip orada yıkanmak hiç istemezmiş. Onun için her zaman stinky kokuyormuş. Kötü kokuyormuş her zaman. Ama diğer ceylanlar, temizlenmiş olan ceylanlar, temiz olan ceylanlar ceylan gibi kokuyormuş. Kötü kokmuyormuş. Bir gün ceylan sürüsü otlarken uzaktan, bizim çita uzaktan bunlara yaklaşmaya başlamış. Ceylanlar bunu fark etmiş. Fark edince her biri bir tarafa koşmaya başlamış. Hızlı hızlı zıplamaya, koşmaya başlamışlar. Bizim kirli ceylan da hızlı koşmaya ve çitadan kaçmaya da başlamış. Çita nedense hiçbir zaman bu kirli olan ceylanın arkasından koşmuyormuş. Hep temiz ceylanların arkasından koşuyormuş. Öyle olunca ceylanlar anlamış ki o yıkanmayan ceylan kötü koktuğu için çita bile onu yemek istemiyormuş. Çünkü çok kötü kokuyormuş. Ama bir taraftan da çok kirli kaldığı için bu ceylan yavaş yavaş hastalanmaya başlamış. Sonra demişler ki kirli ceylana, eğer sen böyle kirli kalmaya devam edersen belki çita bu sefer sen zayıf düştüğün için gelip seni yiyebilir. Çünkü koşamazsın daha hızlı bir şekilde. Temiz ceylan ona öğretir. Bak böyle yıkanman gerekir, şunu yapman lazım, böyle yapman lazım. Hepsini ona öğretir. Kirli ceylan da gider, tertemiz olur. Nehirde yıkanır. Bu sefer ceylanlar şunu anlar. Eğer çita kirli ceylanın arkasından koşmuyorsa biz bazen kendimizi korumak için kendimizi biraz çamura atalım. Çamur olsun üstümüz ve kötü koksun. Ondan sonra çita bizi hiç ama hiç kovalamasın. Öyle de yapmışlar. Bir gün çita bunlara yaklaşmış uzaktan. Ceylanlar bunu görünce hemen nehrin kenarındaki çamurluklara atmışlar kendilerini. Kendilerini çamur yapmışlar. Çita uzaktan bunlara bakmış. Demiş ki ay ne kadar pis bir ceylan ailesi. Bu ceylan ailesi, bu sürü çok pismiş demiş. Ondan sonra bir daha çita bunların yanına düşmemiş, yakın düşmemiş. Bunları avlamaktan vazgeçmiş. Gitmiş başka hayvanları avlamaya karar vermiş. Çünkü ceylanların çok pis olduğunu düşünmüş. Ceylanlar ha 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 gülmüşler. Sonra gitmişler nehirde yıkanmışlar, tertemiz olmuşlar ve kirli olan ceylan arkadaşlarına teşekkür etmişler. Onlara bu güzel fikri verdiği için. Bitti.